Tutuşursa iyiyim
Odun tutuştu tutuştu. Hem de nasıl tutuştu. Annem de çıktı. Güneş gitti. Ay ne yapıyoruz acaba? <laughs> Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Çok ilginç. Kendi tamamen neydi ne denirdi tamamen spontane gelişti olaylar.
Spontane gelişecek.
Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fatoş'un hayatına çok mutlu olduk. Görenler takip ederse çok mutlu oluruz. Etimiz var. Şöyle yarım kiloya yakın, yarım kilo da olabilir. Bakayım. Yarım kilo.
Yarımdan fazla ya o.
Fazla mı anne?
Abi.
Yarımdan fazlaymış canlarım vallahi. Bayağı var. Annem hatta kebap zannetti de. Dedim şey kebabı yapacağız. Tandır kebabı. Buldum, adı da kendi kendine çıktı. Şöyle bir tabak domatesim var. 4-5 tane domates doğradım. Orta boydu yani. 5-6 tane yine soğanım var. Şöyle sarımsağımı koparttım. Nurhan aşağı kamerayı almaya gitti.
Olmuş sarımsak.
Sarımsağımızı yemeye başlayacağız. İçine
Ben de diyorum niye görmüyorum güneş? <laughs>
Ne oldu?
Niye göremiyorum diyeyim ne güneş gözüme gelirim işte ondan
güneş yüzüne gelmiş, göremiyormuş burayı da.
Ama çok güzel bir güneş
göremedim.
Şöyle bir adet kapya biberimiz var.
batışı.
Dün Nurhan buradan inememişti değil mi?
Evet. Bugün sanki daha da güzel.
Biz de ne yapalım dedik, tandır kebabı yapalım dedik. Çamaşırlar çok vardı. Çok sıcak bir havaydı. Harika bir havaydı. Çamaşır bak bebişlerime de tavuk kaynattım. Kuzum hepsini bak almış tabaktan. <laughs> Niye öyle diyorsunuz?
Evet yemiş.
Hah. Şöyle bir etimi mühürleyeyim.
Burası çok soğuk ya.
Zaten tandırımız ısındıktan sonra her şey kolay.
Adana'da yaz bugün aşırı.
Orası çok soğuk ya.
Anneciğime çıkma dedik hava. Yani güneş gidiyor artık, güneş batıyor.
Eye.
Anne bak kulübenin önü dulda.
Eye.
Ama biraz önce de biz çamaşır serdik, topladık. Yandın Uğran gölgeye gitti.
Evet, çok sıcaktı.
Dedim ki Aralık girdi. Maşallah bu ne? Yağmur yağdı yağdı ya o zaman işte bitti. Korkarım böyle Adana'da bir yağar. Bitti mi de biter. Umarım arkası gelir.
İnşallah.
Değil mi anne? Yağmur olmazsa olmaz.
Hı.
Etim mühürlensin.
Soğan doğranacak mı?
Soğan da doğrayacağım.
Eye. Doğra boştur bana. Mama onu karıştıracağım ama.
Bunu böyle bir karıştıralım. Hatta birazcık kapatayım, bir şöyle mühürlensin. 5 dakikaya kadar. Heh.
Ateş yanıyor değil mi içinde? Aa, bacadan çıkıyor.
Ateş fena yanıyor.
Altını ört de çok hızlı yanmaz.
Buradan çıkıyor hatta.
Evet, gördüm.
Eye.
Çok güzel.
Burayı ört.
Sandalyeni şuraya alayım mı anne?
He?
Şeyin kulübenin önü dulda. Rüzgar falan yok da. Yaprak kımıldamıyor.
Eye. Şeyi ört de o hep çekmesin ora.
Burayı mı örteyim?
Eye. Baksana hepsi bacaya gidiyor.
Bacadan çıkıyor.
Mühürlensin etimiz, her şey tamam. 5 dakikada olur ondan sonrası.
Eye, soğan doğra.
Tandır kebabı. <laughs>
<laughs> Yaparık ekmek yok da.
Etim birazcık mühürlendi. Hemen yağını koyuyorum şimdi. Çok yaşa.
Hemen hızlanmıyor bunda. Sonra değil mi?
Tam tandır böyle ısınıyor. Isınması şey ama sonra da hiç soğumuyor. Hani götürüp yemeyiz o kadar zor. Damda yerdik ama etimizi ne yapacağımıza karar veremedik. Neydi ben? <laughs> Kuru fasulye ıslamamışım, kuru fasulye yapak diyorum.
Evet.
Canım neler istedi neler de. Ama bu daha güzel olacak. Heh. Artık bak gördün mü? Tandır artık ısınmaya başladı. Isındı yani.
Pepe ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum al et vereceğim et. Pepit.
Oradan aşağı bakmaları.
Bir iki dakika daha şöyle yağıyla mühürlen. Al oğlum.
Soğanını nasıl yapacağım?
Soğanlı daha halka halka doğrayacağız.
Dörde böl.
Dörde bölelim mi?
Evet.
Aslında ben buna koydum. Böyle böyle olacaktı soğan ama aldığım soğan çok iri. Ben genelde biraz ufak boy alırım. Yemeklerde böyle çok severim minik.
Et tavuk da, ay tavuk bir günde tavuğu yapacağım ama bir türlü denk gelmiyor.
Ona göre soğan al.
Anne o çiçek çiçek ektim, çekme.
Kurumuş bitmemiş.
Ay olsun, dibinde belki kök vardır anne. Ay yapma yapma.
Böyle bakıyorum.
Anne belki bitmiştir.
Sen işte.
E biter belki, niye?
Kupkuru. <laughs>
Şey ekeceğim. Bakla ekeceğim. Tohum dün işte şeye de çarşıya gittiğimde parçacıların orada, bütün tohumcular oralarda. Nasıl aklıma gelmedi? Şimdi tam mevsimi o aklıma geldi. Şey yaptım. Neydi onun adı? Kasanın içine naylon çektim. Telis. Ay ona ne uğraştım ne uğraştım. <laughs> Diktim diktim. Telisi onu çeker Nuran şimdi. Ama onu toprak doldurmak zorun. En altına kum döktüm. Sonra toprak döktüm ama daha yarıya gelemedi. Ne kum, toprak alırmış bir kasada. Ona şey ekeceğim. Bakla ekeceğim anne. <laughs>
Aa, bakla güzel olur.
Tam şimdi baklanın ekim zamanı.
Aa,
Tarihine de baktım. Ekim şimdi başlamış. Ya buralara da ekerim de ara ara ama ona şöyle topluca güzel olur. İşte toprak sorunu var.
böğürülce gibi güzel olursa.
O da valla böğürülce gibi yeriz inşallah, verimli olur da. Ama işte çarşıda aklıma gelseydi tohum. Eve geldikten sonra aklıma geldi. Ne alacağım ne alacağım o kadar düşündüm. Boliş. <laughs>
Evet, soğanlar herhalde.
Hemen biberlerden başlıyorum. Biber de çok sert bir maddedir.
Evet.
Şöyle kapya biberimiz var. Yeşil bir renk cümbüşü olacak renk.
Domatesi koyma bari be.
Domatesi en son anne.
Domates en son.
Bir adı da ne biliyor musunuz? Fakir kebabı. Eti çoğaltmak için harika bir yöntem.
Şimdi şey mi? Soğan mı kaldı?
Şimdi de soğanlı doğrayacağım hemen.
Altını ört, ört ya duman çıkıyor.
Hızlansın dedim anne. Hemen şimdi etinin tuzunu da atıyorum. Çok da geç atılmaz etin tuzu. İçine geçmez. Hani en son atarlar ya. Etin içine geçmez. O lezzetsiz olur. Yavan yavan olur.
Çok yaklaşamıyorum, duman oluyor.
Hıra. <laughs> Yeni üst baş değişti. Banyo yaptı. Kirlenmek istemiyor.
Evet. Şeyi de ay ışık, güneş çok güzel ya.
En güzel güneş batmaları bulut varken oluyor.
Piyaz modeli. Aslında tüm bunun şeyi. Bizim sevdiğimiz tüm. İşte şu olacak. Ama soğanım iri çıktı. Onu da mecbur keseceğim bunu.
Onda tüm olarak konuyor değil mi?
Evet, onu da tüm olarak koyuyoruz. Anne senin yerin güzel. İnanmıyorsun ama oraya gelmiyor duman.
Yok anam orada öldüm dumandan. <laughs>
Annem nereye gitse ona geliyor. O tarafa da gitti biraz önce.
Orada oturayım bari gideyim de.
Çok güzel görünüyor.
4-5 tane soğan. 2 tane yeşil biber, 1 tane kapya. Tabii bunun sayısını artırabilirsiniz. Marolları yıkadı geldi Nuran. <laughs>
Evet, salata yapacağız ama benim gözüme çok geliyor. Biraz uzak.
4 dal yeşil sarımsağımız aroma katsın diye. İri iri yapıyorum.
Yeşil sarımsağı çok seviyorum ya.
Bak yeşil sarımsak oldu mu asla yok demez Nuran.
Nerede buldum nerede?
<laughs> Normal sarımsak.
Öbürüne bak şey yapmıyorum da bunu çok seviyorum. Yine üstüme geldi.
Bak nereye giderse tersine oluyor.
Bugün duman çok fazla.
Hı. Hava müthiş sıcak. Bende çorap bile yok, ona göre düşünün. Annem biraz hareketsiz olduğu için üşüyorum diyor ama annem sıcakta da biz yanmadan önce yanıyordu. Hem önce
Ben
Evet, her şey.
üşüyor, önce sıcaklıyor annem.
sıcak mı hava soğuktu bu. Ben soğuk hava. <laughs>
Biraz önce balkonda yandım dedi, odasına kaçtı da annem birazcık unutuyor. Şu an soğuksa o andır. Dereceye bakarım ha, vallahi bak. <laughs> Bugün vallahi 30 derece vardı herhalde gündüz. Ya güzel gidiyor, güzel gitsin. Bizim için çok önemli ılık gitmesi. Çünkü bizim evimiz yalıtımı hiç yok. Çok fazla üşüyoruz. Sobayı yaktığımız halde ısınamıyoruz. Yani önün ısınıyor, arkan donuyor hesabı. Sobada söndü ha yine hiç yanmamış gibi oluyor.
Allah Allah yaratmış şuna bak ya şuna.
Çok güzel değil mi?
<laughs>
Müthiş.
Ali.
Yaz kış maşallah bizi hiç yalnız bırakmıyor. Harika bir köşe yaptın Uğur.
Aslında şu şeyler çok güzeldi değil mi gündüz?
Ay çok güzeldi onlar ya. Yonca, yonca değil mi anne? Dört.
Hangisi?
Yonca değil mi o çiçek sarı?
Orayı
Evet, onun çiçeği çok güzeldi.
Akşam olunca sönmüş.
Orayı yonca. Ay şunu ölüyorum şunun rengine.
Çok güzel değil mi?
Bostan çiçeği. Anne bostan çiçeği mi denirdi köyde? Bostan çiçeği mi denirdi?
O değil de öyle başka bir şeydi.
Annem adını da bilmiyor. Çıtlık çıtlık.
Çıtlık mıydı nece dediğin gibi?
Unutmuş bence.
Çıtlık ama annem böyle bostan çiçeği derdi eskiden, unutuyor bak. Annemin dediği bostan çiçeği.
Yok.
Çıtlık de. Bostan çiçeği denen bunun sarısı mı yoksa?
Yok, her renk bunun sarısı da o, her renk olur bunun.
Ben de koysak çok güzel olur. <laughs> Kuruttuk son. Tekrar kuruttum bunlardan. Kıtır kıtır kurumuş ha.
Burada
Evet.
her soğukta burada yiyemem.
Bunu da suladım ha, susuz kalmıştı.
Aa,
Damlıkta uçak geçti. Bak. Bak böyle yaptım. Ay bak şimdiden yerinden kıpramıyor. Ama daha yarı olmadı. Bunlar da kıpramasın.
bence çok yüksek yapma bence. Hem korusun soğuktan.
He yok, tam dolduramam zaten de yarıya gelse çok güzel olur. Yarıya gelirse yeter. Zaten bak şu anda mümkün değil benim kaldırmam.
Evet.
Bunu da diktim hep böyle dökülmesin diye. Ne uğraştım ben ona, ne uğraştım. Bir tane daha kasa yapacağım. Bir dahakine küçük <laughs> yapacağım. Dolmuyor, dolmuyor. Mis gibi kokuları yayılmaya başladı. Soğan pişti ya, mis gibi. Sarımsak da farklı bir aroma vermiş. Ay manzaramı seyrede seyrede yapıyorum. Allah'ımıza binlerce şükür. Heh, bayağı çektim vallahi. Nuran bana kızdı çünkü tutacak dipte yemek unutmuşum yine.
Evet, ben yaptım sana.
Çok sinirlendi. Ay ne çekmiş ama ha. Ay domatesini de atayım.
Çok acılı olmasın.
Yok, az atıyorum. Ya az atıyorum diyorum. Sonra ekranda bakarken o kadar çok gözüküyor. Domatesimizle de buluşturalım artık.
Ama cidden kebap gibi koktu.
Ne yapalım? Et azsa çözümünü bulacağım. Tandır kebabımı yapacağım. Fatoş'un spesiyal kebabı. Hı. Artık pişmeye bırakıyorum. Zaten etine baktım. Çok güzel pişmiş.
Artık domates falan olsun.
Aslında bir tane baksan sen tuzunu. Dur bakayım. Ha. Biraz tuz.
Tuz mu eksik? Pardon ya, ben öksürüyorum devamlı da. Öksürük var bugünlerde.
Nurhan üşüt. Nurhan üşüttü, niye üşüttüyse.
Evet. Kendimi tutmaya çalışıyorum, daha kötü oluyor. Aslında o duman, ondan etkileniyorum herhalde, dumandan.
Ha, yoksa hiç bilmiyordum. Çok az bir damla da su getireceğim. Kapatacağım ondan sonra. Vallahi pilav yemekten Allah günah yazmasın bıktık bugünlerde.
Çok üst üste fazla yedik.
Yani hep pilavlı yemek oldu mecburen. Bunu sadece bugün ekmeğe banıp yiyeceğiz. Bir de marul salatası.
Böreğimiz de var.
Ana bizim biraz da böreğimiz var. Umarım böreği bundan önce yayınlarız.
Evet.
Öyle bir börek yaptım ki kendime kendim bile şaştım.
Tadı çok güzeldi.
Acayip bir börek. Hazırlayın hamurlarınızı. Tarif çok önemli ama. Ufacık bir püf noktası nelere kadir. O börekten var ya, Nurhan diyor ki artık her gün yap diyor.
Bence de öyle ya. Ben artık sürekli isterim.
Şimdiye kadar ne yemişiz diyor.
Sürekli isterim artık.
Şimdiye kadar ne yemişiz dedi ya, bunu yapmadın dedi. Heh, artık örtüyorum. Bitti işimiz. Böyle tandırın sıcaklığıyla 15 dakika bize yeterli.
Ört ha.
Pişsin değil mi anne?
Ha.